Şöyle sirke üzerine karbonatı koyduk mu şöyle foşur foşur nasıl köpürüyor bakın. Mis gibi oldu. Lavanta yağıyla da bir tür üzerinden geçtim. Miniklerin lavanta yağıyla tanışma anına bakın. Yeditepe Üniversitesi öğrencileri de o esnada bana destek oldu ve başladık el birliğiyle silmeye. Şöyle tahtamızı bir güzel sirkeyle parlattık. Çamaşır suyu olmadan bu lekeler çıkar mı dediler ve sonuca inanamadılar. Karbonat ve sirkeyle bembeyaz oldu. Ve en keyif aldığım kısma geldi. Şöyle foşur foşur her yeri bir güzel yıkadım. Her yeri köpükledikten sonra çek pasla da bir tur üzerinden geçtim. Pırıl pırıl oldu. Keşke kokuyu alsanız, bütün sınıf lavanta kokuyor, mis gibi oldu. Elimizdeymişken bu kütüphaneye de bir el attık. Çökmüştü, hemen altına kitaplarla destek sağladık. Ve minikleri mutlu etme zamanı, en güzeli de burasıydı. Hepsine temiz içerik atıştırmalıklar verdim. İşte bu yüzdeki tebessümlerine değerdi. Ve muhtarımızla köy turuna başladık. Devamı gelecek.